Sizlerle birlikte nasıl çizdiğimi göstereceğim, yani nasıl iyi çizebiliyorum. Örnek olarak size bir resim göstereyim. Mesela bunun gibi resimleri ben nasıl çiziyorum. Öncelikle size onu göstereceğim. Öncelikle benim bir klasik kalemim var. Nerede o? Ha, şu beyaz. Çok iyi yazıyor burada. Kalem tıraş ve ihtiyacımız olan bir tane de silgi. Nedense ısırasım geliyor her gördüğümde ama kendimi zor tutuyorum. Neyse. Başlayalım şimdi. Mesela size örnek olarak Sonic'ten başlayalım. Siz de benim sayemde böyle güzel çizebilirsiniz. Şöyle yaparak başlıyoruz. Eğer şeyi şöyle çizeceksiniz, şöyle bir çizgi atıyorsunuz. Böyle çizeceksiniz, yan çizeceksiniz böyle. Ama eğer ben diyeyim ki üç boyutlu çizmek istiyorsanız aynen şu şekilde yapacaksınız. Aynen böyle yapacaksınız. Sonra şuraya da küçük bir burun ve şöyle. Yüz ifadesine göre yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Ben bir tık sinirli gibi yapacağım ama kameradan da çizmek çok zor. Şimdi buraları yaptık. Bir dakika. Çok kötü oldu oralar. Bu arada hiçbir hile hurda karıştırmadım. Kendi ellerimle çiziyorum şu an. Görüyorsunuz yani. Yalan hurda falan yok. Yani size itiraf edeyim nasıl çizdiğimi. Yani benim gibi fazla çizmeyi seven biri olursanız bayağı iyi işler çıkartabilirsiniz. Bu arada onu da söyleyeyim. Bu arada Go Go Gammo ya bugün gelecek videosu. Bugün dün o günde Sonic Mugen çekecektim ama video fail oldu. Çok talihsiz olaylar yaşandı. Şimdi gözlerini yaptığımıza göre şuraya şöyle kulaklarını yapıyoruz. Bir, iki tane kulağı var zaten, bilirsiniz Sonic'i. Bilmeyen yoktur yani artık. Şimdi şurayı bu arada daha düzgün yapabilirsiniz. Şu, şu şekilde de yapabilirsiniz. Ki böyle daha güzel dursun ama benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Daha böyle çizim dersleri gelecek. Yani siz de sayemde daha güzel çizebileceksiniz. Şunlar da arka saçları olacak. Şöyle bir vücut çiziyoruz. Şuraya da bir şöyle bir top. Bir dakika, pardon olmadı. Çok küçük bir bir dakika.
Şöyle bir kuyruk ekliyoruz. Sonra da bacakları. Ayak. İşte şöyle. Ben bir bacak ekleyeyim geleyim. Çünkü kamerayı tutarken ayrıca çizmek çok zor oluyor. O yüzden yapmam gerekiyor. Tabii ki de elleri kötü çizmeyin. Eller iyi olması lazım. Yani kötü çiziyorsanız da kendini, kendinize geliştirmeye çalışın. Tabii hiç kimse kötü çizmiyor ama neyse. Tabii ki de öyle karnının ortasına bir tane çizgi atmayın çünkü Sonic'in ayakları birleşik oluyor. Tamam, yaptım ayaklarını, bacaklarını. Ayakkabıları şu şekilde olacak. Şuraları kırmızı. Şuraları işte bakın şu, şu. Şuraları kırmızı yapacağız. Aynı ayakkabıdaki gibi. Sonrasında netleştirmek istiyorsanız tabii böyle böyle sert sert sertçe bastırıp gidebilirsiniz ki daha net olsun. Yani benim gösterdiğim taktiklerle arkadaşlarınızı etkileyebilirsiniz. Bak ben şöyle çiziyorum deyip hava da atabilirsiniz. Her türlü şeyi yapabilirsiniz. Elleri şöyle şu şekilde çizmeyin. Yoksa kötü durur. Şu şekilde çizin elleri. Tabii eğer böyle bir çizim yapacaksanız şöyle çizin. Daha gerçekçi bir el yapmaya çalışın. Yani benim gösterdiğim gibi yapmayın ama yani anlamadıysanız şöyle yapın ama ince ve kal ince olsun, yani kalın olmasın. Yoksa Sonic'in elleri kötü durar, olmaz. Boyama kısmı en zor yer. En zor kısmı. Bu arada Yusuf Aydır'ın birçok videosunda renk yok ama benim var. Şimdi şablonumuz tamam olduğuna göre ben hemen bir şuraları siyahlatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz şey siyahlatıp geri geldim. Böyle bir şablonumuz ortaya çıktı şimdi. Bu arada lacivert boya veya açık mavi de kullanabilirsiniz ama lacivert olsun ki daha çok benzesin. Öz, özellik. Öncelikle bacaklarını şu şekilde yapıyoruz.
Sonradan şöyle ellerini yapmıyoruz. Çünkü Sonic'in gerçek resmine bakarsanız ellerinin ten rengi olduğunu anlayacaksınız. Ten rengi yoksa sarı da kullanabilirsiniz hafif bastırarak. Şu şekilde şey kollarını, karnını yapabilirsiniz şu şekilde. Hiç belli olmuyor ama olsun, bir şey olmaz. Gerçekten bir şey olmaz. Şimdi boyamaya geçiyoruz. Böyle boyayın. Yani taşırmadan boyamaya çalışın. Eğer geçici kalemse, silgiyle silinebiliyorsa taşırmaya çalışmayın. Yani yine de taşırmamaya çalış taşırmaya çalışmayın. Öyle izi kalır, sonra da resminiz kötü çıkar. Yani kötü olmamak için elinden geleni yapın. Şimdi geldik en hassas noktaya. Şöyle şöyle. Tamamdır. Şimdi karnını, kollarını, bir dakika kollarını daha net yapayım ki siz görün. Evet, şimdi böyle yaptığımıza göre, ha bir de şurası. Bir dakika, ben turuncu yapacağım oraları. Siz farklı renk yaparsınız. Ama genellikle turuncu ya da sarı seçin. Ben turuncu yapacağım. Ağzını, karnını, kollarını. Başka da renk yapabilirsiniz ama böyle daha güzel durur. Aynı Sonic gibi oldu şu an. Kulaklarını şu şekilde yaparsak tamamdır. Şimdi bize yeşil bir kalem lazım. Ne diyeceksiniz? Sonic'in göz rengi. Göz rengi mutlaka olacak. Ki yoksa kötü olur yine. Evet, şimdi son noktaya geldik. Şuradan şöyle. Turuncu yok. Turuncu değilmiş, tamam. Şuraları şöyle kaplayalım. Tam bir Sonic oldu işte. Böyle Sonic çizebilirsiniz. Şimdi size bu taktiklerle gösterdiğim resimlerimi göstereceğim. Bu taktikle çizdiğim resimlerimi. Birincisi bu. Tabi siyah kalemle, tabi daha da netleştirmek istiyorsanız siyah kalemle üstünden geçebilirsiniz. Siyah boya kalemiyle ben böyle bir çizim yaptım. Tabi Sonic'i önden çizmek zor. Ha, bu da benim egzem. Sonic egze. Şimdi şöyle bir bakalım. Şu fail oldu ama ne olduğunu ben de bilmiyorum. Burada da dünya haritasını çizmeye çalıştım. İşte bu da dün gece çizdiğim bir resim. Şöyle göstereyim size. Aynı taktikle çizdim bu arada. Siz de böyle resimler çizebilirsiniz. Aynen böyle bir resim. Bu arada bu benim İngilizce defterim. Yazıları görürseniz garipsemeyin çünkü evet garipsemeyin. Neden olmasın? Hihi. Kendi yeni egzemi buldum.
Bu arada Brookhaven'daki sahte rap, saçma sapan R P'leri izledim. Çok saçmalar. Gerçekten Sonic'le ilgili yakından uzaktan alakası yok. Burada da Galatasaray'ı çizdim. Biliyorsunuz ki Barcelona'nın şeyi var. Böyle parlatması var. Ben de aynı şeyi Galatasaray'a yapmak istedim. Bunu sonradan boyayacağım. Burada yine bir dünya haritası çizme çabası var. Aha, bu da Sonic E Y X. Hani hatırladınız mı şu şey, YouTube'da popüler olan Sonic. Bu Fredbear Sonic ama fail oldu. Çünkü gözünü yanlış çizdim. Bakın en ufak ayrıntıya kadar bir şey yanlış yapsam hemen o, hemen o resim gider. Burada da Shadow gibi duran ama Hyper Sonic'i yapmaya çalıştım. Burada da Knuckles var. Gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle göstereyim. Şuraları geç. Buralar, buralar. Bir dakika. Birçok şey çizdim ben o size gösterdiğim taktikle. Mesela burada bir Shadow'umuz var ama bu fail oldu. Aha işte internetteki paylaştığım Espio ve Ion resmi bu ta taktikle yapıldı. Burada da Super Metal Sonic yapmaya çalışıyordum. Bu da olmadı. Buradaki fail ama bu fail olmadı. Güzel. Knuckles var. Burada Tails var ama yarım kaldı. Yani yarım kaldı dedim de yüzde yetmiş beş kaldı. Burada da Metal Shadow'umuz var. Burada da Sonic ve arkadaşları var. Yani daha böyle bir sürü resim çizdim. Siz de bu taktikleri kullanarak çok güzel resimler çıkarabilirsiniz ortaya. Haydi görüşürüz. Bu arada bunların püf noktası şöyle çizmek. Haydi görüşürüz. İstediğiniz gibi böyle çizebilirsiniz. Hadi görüşürüz.